Bereket versin.
Bereketini gör.
Buyursun abi.
Sağ ol. Üzümlerden koydun değil mi? Bir yanlışlık olmasın.
Koydum abi koydum.
Hadi hayırlı işler.
Güle güle.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, çok şükür. Sabah kahvaltı edemedim de Sami Bey'in üzümlü kurabiyelerinden alayım dedim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Hayırlı işler.
Güle güle Hüseyin. Hayırlı işler. Ne oldu?
Düdüklü tencerenin lastiği esnemiş. Lastik alacağım, oradan da markete gideceğim.
Yeter mi?
Yeter yeter. Şu Hüseyin Bey'in kızı ne cici değil mi? Allah bağışlasın, güzel, kültürlü, efendi kız. Keşke Kuzey'i beğense.
Saçma sapan konuşmandan. Sakın durduk yerde de çocuğun aklına böyle şeyler sokma.
Niye öyle söylüyorsun? Fena mı olur? Başı bağlanır, hayatı düzene girer.
Ya dur önce bir kendine gelsin çocuk. Ne oluyoruz ya?
Vallahi ne bileyim. Ben çok yakıştırdım kızı.
Var daha Kuzey'in zamanı var. Karışma işine. Hem sana ne oluyor ya?
Neyse, aslında çok yorgunum. Hiç böyle alışverişe falan gidecek halim yok ama... Ne yapalım? Hadi hayırlı işler.
Oğlun dersine biraz ara veremiyor mu? Yardım etsin sana.
Güney mi?
Hı.
Golf kulübüne gitti.
Gitsin bakalım. Kulüplerde, sosyetik ortamlarda dolaşsın. O ortamların adamı oldu artık o.
Niye öyle söylüyorsun? Çocuk kendine çevre ediniyor işte.
Buraları beğenmiyor beyefendi. Beğenmesin bakalım. Ben de Kuzey'i ortak edeceğim buraya. Tam yarı yarıya.
Nasıl yani? Yarısı kuzeye, yarısı güneye mi?
Güney'e buradan ekmek yok. Onun da burada gözü yok zaten. Buraya tenezzül etmiyor. Onun gözü yukarılarda.
Ama olur mu öyle? Güney'e haksızlık olur. Evlat ayırıyorsun Sami.
Bunu sen mi söylüyorsun bana?
Kardeşlerinin arasına ayrılık sokarsın. Yapma. Olmaz. İkisi de senin evladın. İkisi de eşit hakka sahip.
Güney Bey kanatlanıp uçacaktı ya. Kurtaralım onu öksesinden. Bırakalım uçsun gitsin. Baksın başının çaresine.
Ama Sami,
Benim kararım budur Handan Hanım. İş benim işim. Kimi istersem onu ortak ederim.
Hadi sen de oyalanma burada, git yap alışverişini. Hadi.